Bu adam düğün fotoğrafında gizli bir sırrı tesadüfen keşfeder. Karısının iki parmağı özel bir anlam taşıyan bir şekilde çapraz duruyordur. Bu hareket Tanrı'dan af dilemek anlamına gelir ve bu da evliliklerinin geçerli olmadığını gösterir. Ertesi gün Truman karısıyla yüzleşmez. Bunun yerine her şey normalmiş gibi davranır. Kadın işe gitmek üzere hazırlanırken Truman onu sınamak için şöyle der: "Senin için parmaklarımı çapraz tutacağım." Kadın bir anlığına donar ama hemen mükemmel bir gülümsemeyle toparlanır ve aceleyle evden çıkar. Gerçeği öğrenmek isteyen Truman gizlice onu hastaneye kadar takip eder. Kadının çalıştığı hastaneye girmeye çalıştığında bir hemşire onu durdurmak için elinden geleni yapar. Truman pes etmiş gibi yapar ama sonra gizlice geri dönerek hemşireyi takip eder. Aniden tekerlekli sandalyedeki bir adam Truman'a çarparcasına gelir, ardından başka bir hemşire de elindeki arabayla yolunu kapatmaya çalışır. Truman arabayı iterek kenara atar ve sonunda karisinin ameliyata girmesi gereken odaya ulaşır. Ancak onu orada bekleyen şey amatörce hazırlanmış bir sahnedir. Baş cerrah tam neşteri hastaya indirecekken narkozlu olması gereken hasta aniden doğrulur. Truman bir şeylerin fena halde ters gittiğini anlar. Ama bu tuhaf an sadece buzdağının görünen kısmıdır. Gerçekte Truman'ın yaşadığı tüm dünya büyük bir yalandan ibarettir.